Hepinize merhaba dostlar. Ormanda Master Yi oynuyorum. Arkadaşlarla esnek girdik. Hemen şu itemleri de bir alayım ben. Tamamdır. 5 kişi girdik. Bakalım güzel maç olur inşallah. Çalma ihtimalleri yok inşallah. Tamam. Hemen aldık. Geliyorum bota. Keseriz bence. Flashlarını aldık en azından. Tamam flash. 1 2. Tamam abi çık. Ölme. Arkadaşlar sol alttan da görebilirsiniz. Yenilmez girdim. Şöyle bunu biraz geri çekelim de şoka çalar falan. Belli olmaz o üçkağıtçıya. Tamam yok zaten. Bot bayağı sıkıntıda, onlara gitmem lazım gerçi ama. Kestiler, çok güzel. Tamam orayı kestiler, süper oldu. Bu scuttle'ları hiç almadım. Çünkü zamanım yetmedi. Leona yine öldü ya. Fazla riske giriyor arkadaş. Sonra Dragon'u totemleyeceğim arkadaşlar. Bak Dragon'un totemleyin arkadaşlar. Allah rızası için. En azından totemleyin. Ya bazı arkadaşlar jungle oynuyor. Ama totemlemiyor. En azından totemle kardeşim yani ejderi alamamak sıkıntı değil ama totemle ki bot görsün en azından, yardım eder belki, çalar. O yüzden yani sıkıntı. Bir de nasıl oynuyorsa arkadaşlar solda biri, ona gank gitmeyin. İlk bir 10 dakika gank gitmemeniz lazım ona. Zaten güçsüz. Gidersek ikimizi de keserler. Bu burayı zaten skatalı almış. Tamam, sıkıntı yok. Ben base atacağım. Tamam bota geliyorum. 6 olamadım ama geleceğim. Tamam onlar da ne güzel dalmıştı zaten. Jhin'e dönün. Tamam aldık bu kill'i. Hadi be, Q'm olsaydı kesmiştik. Tamam. Bizim ADC aldı, süper. Gel hemen Ejder. Ejder gel. Şuradan mikrofon açayım da. Ejder gel aga, Ejder gel. O da beni bekliyor ama biz daha çok kişiyiz.
Tamam o çıktı. Al şunu. Tamam <laughs> Şoko çok kötü oynadı ya. Çarpım var. 480. Süper. Çarpı kaçırmayız. Şöyle direğe sürekli basın sol tuşla. Ben öyle yapıyorum. Kaçırmamak için. Abi Leon'a gelseydin ya. Bir tanklasaydın be. Adamlar geliyor adamlar. Tamam şöyle hemen aldık. Çık acı. Çık SS. <coughs> Nasus öldü ama öldürdü. Helal olsun tamam. Sıkıntı yok. Ben hala nasıl altı olamam ya. Şurada hızlıca altı olalım. Sonra 1800 para var. Bu parayla pek gezmeyin. Riskli. Yani damage'iniz yetmez ölürsünüz. Şöyle alayım. Mavi 2 saniye sonra çıkıyormuş. Mavi de alırız. Tamam. Bota geleceğim ama item alıp geleceğim. Hemen şöyle Kraken katilini alacağım. Ben yenilmez girdiğim için. Kraken katili sonra şunu alacağız. Gunzio mu? Gunzo mu? Ne diyorsunuz ona? Ondan alacağız ya. Çünkü Q'yu erken gelmesi için atak speed bir şeyler almamız lazım Kraken katilinden sonra. Şunu alacağız. Mesela sonra şu Navori seri bıçaklarını alabiliriz. O da sürekli skill'lerin dönmesini sağlıyor. Q'yu sürekli atmak için. Öyle bir build yapacağız arkadaşlar. Bot çok itti, gelemiyorum. Gidemiyorum. Alırsın belki. Kötü. İksarat görmedi beni ya. Neyse 2 saat beni görmedi. Geç geldi. Sıkıntı yok. Şu Pantheon'a gelirim ama 25 saniye sonra gideriz ona. Bot gelmene gerek yok diyor. Tamam. Şu şeyi alayım o zaman ben. Şunu çaktırmadan alalım. Burada ne de olsa totem yok. Gel bakayım biraz bana. Şunu alalım hemen. Gelme. Gelme. Gelme, yerimiz belli olacak. Gelme.
O çıkmıyor Pantheon, çok yürek yemiş. Ona bir gelelim bakayım. Nereye gitti lan bu herif? Tamam süper. Hemen aç buraya alameti. Bayağı para kastık arkadaşlar buradan plat sayesinde.
Tamam alırız ya kuleyi. Biraz riskli ama. Hadi. Şurada hemen base atalım. Burada da base biraz riskli ama. Atarız hemen diye düşündük. <laughs> Bastık B'ye bakalım. Tüh ya şuraya bak ya. Kraken'i bekleyeceğim ya. 625 gold. Ejder toplan. Takım. Killeri de takıma salıyoruz. Jungle oynadığınızda killeri takıma salmaya çalışın. Şart arkadaşlar. Takım daha çok güçlenir. Gerçi siz de Master Yi'siniz. Biraz kill alsanız olur yani. 540 çarpım var. Yerimizi gördüler. Sıkıntı yok. Şu şaka buraya geliyordu.
Tanklaması lazım birinin. Ama ben çok ortada kaldım be ya. Abi tanklamalarını bekleyemedim ya. Çünkü bir türlü tanklamadılar. Ben de girdim ya. Neyse.
Geliyorum o. Tamam dövüş değiştir artık ya. TP'yi değiştir o zaman. Biraz geri çek. 570 çarpımız var, tamam.
Hadi abicim ya.
Abi. Bizim ADC yokmuş ya.
Yine çok kötü oynadım ama takım nedense bizim takım bir türlü tanklayamıyor ya. Ben de orada Shaco'ya daldım direkt. Uyuz oldum çünkü Shaco'ya. Sürekli ulti açtı falan filan. Bizim takıma bayağı bir zarar verdi. Orada Shaco'ya daldım. Aslında Lucian'a da alsaymışım. Worth'müş yani. Neyse bir dahakine Lucian ya da Jhin. Ben biraz atak speed'im eksik ya. Ben biraz daha farm yapmam lazım. Bizim takım başın çaresine baksın bir süre. Sonra gidip şey de alacağım. Alamet de alacağım.
Abi. Takım nerede ki? Takım yok abi, takım. Hadi yakalarsın artık. Tamam, kestik. Şu rift'i alayım hemen. 2 dakikası var bu oranın çünkü.
Hemen şöyle arkasına geçip göze vuruyoruz. 640 çarpımız var. En son vuruşu biz yapsak iyi olurdu. Çarpı da atamadık neyse. Nasıl çünkü bizden önce şey yaptı. Aslında burada oynanmaz ya. Çık çık çık. Orada oynanmaz. Ben bir base atayım. Şu ejdere geleceğim. Şu Günzo'nun şunu alalım. Şunu alalım bir de. Hatta bunu da alıyoruz. 1100 para kalıyor Günzo'yu almaya. Alametimiz de var. 202 saniye. Devana speed almış. Ya ben bu speed ise gün ateşi kalkanı veya da böyle tank itemleri işte buz eldiven mi ne
Onlardan almayı tercih ediyorum. Abi en son beni nasıl tutar bu adam ya? Tamam hadi. Tamam süper. Şimdi bu alameti de açacağız. <laughs> Orada var ya patara kütüre kim ne varsa da aldık ya. Tamam, alamet şuna girecek. Kimse abi Pyke mısın? Pyke bir cacık yapamaz bize. Hemen şunu da alalım.
Şunu doğuşlamam lazım ama doğuşlayamadık pek. Ben Ejder'e gidiyorum. Daha şu geçerken kırmızıyı alalım hemen. Aa, çok seri vuruyor ya Master Yi. Çok güçlü gerçekten ya. Ya takımınız iyiyse, takımınızda stun atanlar falan varsa kesin alın yani. Ama takım iyi değilse sıkıntı arkadaşlar. Çarpı kaçırdım ama Allah'tan Nasus Q'su aldı. Nasus'a da stack olmuş oldu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Şuradan flash atıp gireceğim. Gir hadi. Geldim ona bir Q atayım. Neyse tamam. Güzel arkadaşlar. Ölmeyeyim. Çok güzel doşladık köyle. <laughs> Süper oldu ya. Adamlar nasıl sur verdi arkadaşlar. Böyle tek başıma baron da alacaktım. Onu gösteremedim. Ama ne kadar güçlü olduğunu gördüğünüz Master Yi'nin. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun arkadaşlar.